Türkiye tarihinde ilk kez kapsamlı bir iklim kanunu hazırladı ve meclis sürecine taşıdı. Kanun daha çıkmadan internette panik başladı. Uçağa binmek yasaklanacak, et almak kısıtlanacak, böcek yiyeceğiz. Hatta iklim krizi yok demek bile suç sayılacak. Bu iddiaların tamamı yalan mı? Hayır. Bugün kanunda yazmıyor. Ama bu panik tamamen dedikodu da değil. Çünkü işin arka planında iki büyük gerçek var. Kanundaki ifadeler çok geniş ve yoruma açık. Metne bakıldığında kulağa masum geliyor. Karbon azaltılacak, yeşil dönüşüm sağlanacak. Buna kim karşı çıkar? Ama hukukta en tehlikeli ifadeler gerekli görüldüğünde ve uygun bulunan sektörler gibi geniş yetki veren ifadelerdir. Bugün sanayiyi kapsar, yarın ulaşımı ve bir gün gelip bireyin hayatına iner mi? Kimse bilmiyor. İşte insanlar tam bu belirsizlikten dolayı tedirgin oluyorlar. Sosyal medyada dolaşan maddelerin kaynağı boş değil. Bugün Türkiye'nin iklim kanununda uçuş yasağı yok, et kotası yok. Ama bu ifadeler nereden çıktı? Çünkü Avrupa'da yıllardır konuşulan regülasyonlar var. Uçuşlara ek karbon vergisi, ısıtma sistemlerinin zorunlu değişimi, metan salınımı sınırları, karbon ayak izi etiketlemeleri. Yani bu korkular sıfırdan uydurulmuş değil. Bu fikirler dünyada uzun süredir masada. Türkiye'de iklim kanunu gündeme gelince herkes sırada ne var diye gerildi. Bugün bireye dokunmuyor. Ama yarın nereye kadar uzanabileceğinin zemini hazır. İnsanların tedirgin olma sebebi de bu. Kanun çıktı. Ama kimse geleceğin nasıl şekilleneceğini bilmiyor. Ve şimdi asıl soruya geçiyoruz. Gerçekten bir iklim krizi yaşıyor muyuz? Yoksa bu kriz büyük güçlerin yeni bir kontrol mekanizması mı?